Herkese selam arkadaşlar. Ben Cem. Bugün yeni bir inceleme ile karşınızdayım. Poco F altı hala alınır mı? Hala tercih edilir mi? E, bu fiyat segmentinde bize neler sunuyor? E, bunun için bu videoyu bir çekeyim dedim. Şimdi on sekiz bin beş yüz lira günümüz itibariyle, yani bir Ağustos itibariyle on sekiz bin beş yüz liraya fiyatlandığını görüyoruz bu cihazın. Ee, bu cihazın en yakın rakipleri A elli altı ve Honor dört yüz. Peki bu fiyatta bu cihazlara karşı ne gibi üstünlükler sağlıyor? Ne gibi konularda geri kalıyor? Bunlara değineceğiz. Normalde bu cihaz çıkalı bir yıl üç ay kadar bir süre oldu arkadaşlar. Zaten o yüzden hala alınır mı? Ee, video segmentine bu cihazı koydum. Hadi gelin daha fazla lafı gevelemeden bir tasarımla başlayalım arkadaşlar. Burada yüzde doksanlık bir ekran kasa oranımız var. Zaten şimdi Honor dört yüz ve A elli altıdan üstün olduğu bir konuyu yakaladık bile. Çok ince çerçevelerimiz var arkadaşlar. Hatta neredeyse çerçevemiz yok bile denebilir. Ekran kasa oranı olarak gerçekten F altı çok çok başarılı. Ama arka tarafa geldiğimizde aynı şeyi söyleyemiyoruz. Ee, Honor dört yüz de plastik ama A elli altı burada tamamen metal ve cam. O yüzden o cihazdan geri kalıyor. Arka kapağımız tamamen plastik. Çerçevelerimiz de tamamen plastik arkadaşlar. Ee, bu bazı şeyleri cihaza koyabilmek, bazı parçaları koyabilmek için segmentasyondan yapılan bir şey olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani Poco bunu sık sık zaten yapıyor. Ee, çerçeve kalitesinden kısıp başka yerlerde vermeye çalışıyor vesaire vesaire gibi. Neyse, daha fazla lafı gevelemeyelim. Gelin istiyorsanız bir ekran özelliklerine geçelim. Burada altı nokta altmış yedi inçlik, e, AMOLED Full H D Plus bir ekranımız var. Bu ekranımız yüz yirmi hertz ekran tazeleme oranıyla geliyor. Ee, Gorilla Glass Victus korumamız var. Dediğim gibi zaten neredeyse de yüzde doksana varan bir ekran koruma oranımız olduğunu zaten burada görüyoruz. Ekran, e, burada nit değeri olarak da beş yüz nit manuel, yani elle ayarladığınızda maksimum beş yüz nit, otomatiğe bıraktığınızda da bin iki yüz niti gördüğünü söyleyebiliriz. Harici olarak da H D R ve H D R on Plus desteklerimiz de var arkadaşlar. Yani Netflix gibi, e, yerlerde izlerken H D R sertifikasının olduğunu söyleyelim. Arkadaşlar bu cihaz ekran olarak fiyat segmentinde rakipsiz cihazlardan bir tanesi. A elli altıda yanlış bilmiyorsam, e, H D R desteği var. Ama resmi kayıtlarda belirtilmemiş. Yani ama A elli dörtte vardı. Büyük ihtimalle A elli altıda da vardır veya yoksa da gelecektir arkadaşlar. Ama ekran kasa oranı olsun, ekran kalite özellikleri olsun, bu fiyatta bence şu an en iyi ekrana sahip olan cihaz F altı. Hani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki bin iki yüz nit bizim için yeterli mi? Güneş altında çok rahat bir şekilde yeterli. E, parlaklığınızı otomatiğe aldığınız zaman arkadaşlar güneş altında bu cihazı görmekte hiçbir zorluk yaşamayacaksınız. Ama elle ayarlamaya kalkarsanız beş yüz nit cidden ciddi yorar. O yüzden parlaklığınızı otomatiğe bırakıp o şekilde kullanmanız bu cihazı çok daha sağlıklı.
Peki batarya bize neler sunuyor? Burada beş bin miliamperlik bir bataryamız var. doksan wattlık hızlı şarjla geliyor ki bu gayet iyi. E, zaten A elli altı kırk beş wattla Honor dört yüzde seksen wattla geliyor. Yani fiyatında en iyisi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki bu hızlı şarj ne kadar iyi? Yani sıfırdan yüze ne kadar hızlı şarj ediyor derseniz, verilen verilere göre arkadaşlar kırk ila elli dakika arasında maksimum sıfırdan yüze şarj istatistiğimiz var. Ama bu hızlı şarjların en önemli kısmı şu. Ara şarjlar. Sallıyorum ben yüzde on şarjım kaldı. yüzde elli kadar şarj yapacağım. yüzde altmışta prizden çekeceğim. O zaman on beş dakika gibi bir sürede bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Zaten hızlı şarjların dediğim gibi en önemli kısımlarından bir tanesi bu. Çünkü yüzde seksenden sonra hızlı şarj kesilmeye başlıyor. O yüzden maksimum batarya dolumunda, e, birazcık hani tam değerlerini veremiyor. Hep doksan watt veremediği için. Peki bu beş bin miliamper batarya bize ne kadar süre dayanır, ne kadar süre gider? E, verilen verilere göre arkadaşlar yedi ila sekiz saat arasında bir ekran süresi alıyorsunuz bu cihazla. E, yoğun kullanmayan birisi için, sadece sosyal medyada vesaire gezinen bir insan için rahatlıkla bir günü çıkartır. Hatta normal kullanan, normal üst kullanan bir insan için de bir günü rahatlıkla çıkartır. Ama bütün gün oyun falan oynarsanız bu cihazda e, ara şarj yapmanız gerekir. Ama doksan wattlık hızlı şarjınızın olduğunu varsayarsak bu büyük bir problem değil. Dediğim gibi on beş yirmi dakikalık ara şarjlar bile sizi günü tamamen çıkarmanızı rahatlıkla sağlar. Batarya ve hızlı şarj konusunda da gayet iyi. Yani bu fiyat segmentinde hatta en iyisi. Şimdi hep övdük övdük durduk yani bu cihazın hiç mi eksiği yok? Ekranda en iyisi, bataryada en iyisi <laughs> yok arkadaşlar. Tabii ki de eksikleri var. Dediğimiz gibi zaten ilk eksimiz e, kasamızdı. Plastik gelmesi. İkinci eksiğimiz maalesef kamera kısmı. elli megapiksellik bizi burada bir kamera karşılıyor. E, I M X sekiz yüz seksen ikilik bir e, sensörümüz var. bire bir doksan beş inçlik bir sensör bu. E, diyafram açıklığımıza bir altı denebilir. Peki bu arka kamera sensörü bize neler sunuyor? Evet, dört K altmış F P S video çekebiliyorsunuz. Yani şöyle baktığınızda, sayısal olarak baktığınızda sanki bu kamera gerçekten değil. E sonuçta orta segment cihazlar dört K otuz F P S video çekebiliyor. Abi bu çok daha iyi. Hayır arkadaşlar. Ee, kamera sensörümüz bu fiyat için inanılmaz küçük. Sabah çekimlerinde fena olmayan işler çıkartabilirsiniz. Ama akşam çekimlerinde bu cihazın sensörü patlıyor. Yani bu cihazı kullanma amacınız kamera çek, kamera alacağım, böyle bol bol fotoğraf çekeceğim vesaire gibi beklentiniz varsa yanaşmayın bu cihaza. Hani şimdiden söyleyeyim. Bu arka kamera güzel işler çıkartamıyor. Sabah çekimleri fena değil. İyi ışık aldığında güzel işler yapabiliyor. Tekrar üstünde duruyorum. Ama akşam çekimlerinde bu cihaz hem videoda hem de e, fotoğraf çekiminde patlıyor arkadaşlar. Hani beklentilerinizi ona göre ayarlayın. Zaten birçok e, bununla ilgili video var. Gidip incelemelerine bakabilirsiniz. Hani kamera testlerine bakabilirsiniz. Demek istediğimi çok daha rahat anlayacaksınız. Ee, ikinci bir arka kameramız olduğunu söylemiştik. İkinci arka kameramız var da yok. Yani ekstra geniş açı sekiz megapiksel I M X üç yüz elli beş sensörümüz burada eşlik ediyor. Çok çok küçük bir sensör bu. Ee, ikiye bire dört mü olması lazımdı? Öyle bir şeydi galiba. Yani çok çok küçük arkadaşlar. Olmasa da olur.
Selfie kameramız da aynı şekilde bire dört inç. Ee, bin seksen p altmış F P S. Bu da maalesef çok kötü bir sensör. Yani dediğim gibi kamera kısmında bu cihazdan çok bir şey beklemeyin. Selfie kamerası çok iyi bir ışık açısında sabahları gene fena olmayan işler çıkartabilir ama akşama direkt hiç şans yok. Hani arka kamerayla gene bir nebze, yani biraz daha iyi ışık olan yerlerde bir şeyler yapabilirsiniz. Ama selfie'de direkt o şans yok arkadaşlar, yani şimdiden söyleyeyim. Ee, kamera kısmından bu cihaza yaklaşıyorsanız A elli altı veya Honor dört yüz bu cihazdan çok daha üstün. Çok çok daha üstün hem de. E, fotoğraf kısmında ve video kısmında da aynı şekilde. Onların sensörleri daha büyük. Birisinin bire bir elli altı, diğerinin bire bir kırk. O yüzden bu cihazlara yanaşmayın yani. Bu cihaz onun için. Peki kamera kısmını ağır övdük. Ee, ağır öveceğimiz yere zaten geldik. Bu cihazın ana olayına geldik arkadaşlar. Bu cihazda Qualcomm'un Snapdragon sekiz Gen üçü var. sekiz S Gen üçü var. sekiz S Gen üç eşittir sekiz Gen üç arkadaşlar. Yani S yirmi üç Ultra'da S yirmi üç serisinde olan, e, Xiaomi on üç serisinde olan bir işlemci bu. Peki bu işlemci ne kadar iyi? Hemen şöyle size göstereyim. Antutu'da bir nokta bir buçuk milyon puanımız var. Geekbench'te de beş bine iki binlik bir skorumuz var. Bu arada benim için çok önemli detaylardan birisi. beş yüz on iki gigabayt de-, depolama ile geliyor ve on iki gigabayt RAM'i var bu aletin. U F S dört sıfırı da harici olarak geliyor. Arkadaşlar bu fiyatta böyle bir işlemci yok. Bakın direkt yok. Ben oyun oynayacağım. Benim ana hedefim oyun. yirmi bin liraya kadar bütçem var. Ee, ben bu cihazdan mutlu olur muyum? Bu cihazdan daha fazla mutlu olabileceğin hiçbir cihaz yok. yirmi beş bin liraya kadar bu cihazdan daha mutlu olabileceğin hiçbir cihaz yok. Bu cihaz işlemci olarak kendi fiyat segmentinde tamamen rakipsiz. Peki yirmi bin liralık on sekiz bin beş yüz yirmi bin liralık aralığında gezen A elli altı ile gelin istiyorsanız bir işlemcilerini karşılaştıralım. Ee, bu işlemcinin ne kadar iyi olabildiğini size bu şekilde göstermem daha mantıklı olur. Şimdi arkadaşlar Antutu kısmına geldiğimizde bu arada bin beş yüz seksen de kendi fiyat segmenti için en iyi işlemcilerden, en iyi orta segment işlemcilerden bir tanesi. Bunu da vurgulayayım. Yani Honor dört yüzdeki, e, yedi Gen üçten daha iyi bin beş yüz seksen. O yüzden ben bin beş yüz seksen örnek aldım. E, Antutu Benchmark'ta yüzde altmış üçlük bir, e, burada farkımızın olduğunu görüyoruz. Multicore, hani Geekbench'e geldiğimizde de yüzde kırk üç ila yüzde kırk sekiz single core'da yüzde kırk sekiz, e, burada da yüzde kırk üçlük bir farkımız var. G P U farkı çok daha ciddi. Yani asıl zaten çoğu oyunlar G P U ile çalışıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Neredeyse yüzde yetmişe varan, neredeyse iki katına yakın bir, e, güç farkı var burada. E, üç D Mark performansını burada girmemişler ama bu girilmiş olsaydı aşağı yukarı yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz, yani iki kattan daha fazla bir fark çıkacaktı arkadaşlar burada. E, bu basit bir karşılaştırma. Yani hızlıca hemen size bir göstereyim dedim. Hani bir orta segment cihazla ne kadar arasında güç farkı var, bunu görmenizi istedim. Oyun oynuyorsanız direkt bu cihazı alın. Hani kamerayla benim işim yok. Ben oyun oynayacağım. Cihazımda oyun oynamayı çok seviyorum.
Hani hızlı şarj olsun, oyunumu oynayayım, ekran kalitesi güzel olsun. Sizin için mükemmel bir cihaz arkadaşlar bu. Direkt gidin alın. Zaten size hitap ediyor bu cihaz. Ama ben fotoğraf çekeceğim. İşte arayüzde gezineceğim. Sadece böyle şeyler için kullanacağım. Bu cihazdan uzak durun. Gidin A elli altı veya Honor dört yüze bakın. Ee, bu cihaz güç seven insanların keyif alabileceği bir cihaz. Kullanmaktan keyif alabileceği. Böyle arayüzde akayım, coşayım, hızlı hızlı kaçayım. Yani bunları yapmaktan keyif alan insanlar için. Bolca oyun oynayayım vesaire vesaire. Neyse, burada uzun uzun durduğumu düşünüyorum. Dediğimiz gibi zaten plastik, cam ve metalik, metalik görünümlü. Android on dörtte geldi. Geçen sene geldiği için. Android on beşi aldı. Android on altıyı alacak. Android on yediyi de alacak arkadaşlar. Android on sekiz alamayacak. Maalesef o kadar aman aman bir güncelleme ömrümüz yok. A elli altı zaten bu konuda en iyisi. altı yıl güncelleme sözü var. Android yirmi ikiye kadar alacak. Android on yedi nerede? Android yirmi iki nerede? Tabi burada ciddi bir fark var. Ama zaten burada kitle değişiyor zaten. Çift stereo hoparlörümüz var. Öyle aman aman çok ciddi bir hoparlör değil ama işinizi görür rahatlıkla. I P X dört sıçramalara karşı bir e, suya dayanıklılığımız var. Onun harici olarak da toza karşı dayanıklılığımız var. Parmak izi okuyucumuz da ekranın içerisinde. Gördüğünüz gibi üç yıl güncelleme garantisi, dört yılda güvenlik güncelleme garantimiz var. Bir tanesini yedi. E, iki tanesini de yakında yiyecek. Yani bir tanesinden çok yakın bir zamanda yiyecek bu arada. Bu sene içerisinde. Sonra bir tane daha kalacak. Yani bir buçuk yıl kadar daha bu cihaz güncel diyebiliriz Android bakımından. Ama bu cihaz hani Android güncellemesi öldükten sonra cihazın öleceği anlamına gelmiyor. Hani daha beş altı yıl boyunca daha bu cihazı sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Onu da rahatlıkla söyleyeyim. Peki geldik puanlama kısmına ve son notlar kısmına. Bu cihaz alınır mı? Arkadaşlar ben bu cihaza bir puan verecek olsam hitaben veriyorum bunu. on üzerinden bu fiyat segmentinde sekiz veririm. bir buçuk puan e, kamera kısmı, yarım puan da kasa kısmı. Geri kalan her konuda neredeyse fiyat segmentinde rakipsiz veya rakipsize yakın. Ama dediğim gibi hitabımız burada farklı. Ee, ben kamera istiyorum. Arayüzü bol bol kullanıyorum. Hani benim ana amacım sosyal medya. Abi sen kaçarak uzaklaş bu cihazdan, gidip direkt A elli altıya bak. Bu cihazda senin hiçbir şekilde işin yok. Senin işin A elli altı. Ben oyun oynayacağım veya arayüzde cihazım çok hızlı aksın. Ne bileyim işlemci gücü çok yüksek olsun. Veya ben gene oyun oynamıyorum ama arayüz ömrüm veya cihaz ömrüm uzun olsun. Buyur, bu cihaz senin cihazın. Ama dediğim gibi daha çok oyun oynayan arkadaşlara hitap ediyor. Yoksa A elli altı da arayüzde hızlı. Hani bin beş yüz seksen öyle güçsüz bir işlemci değil. Sadece bu işlemci <laughs> bu fiyatta çok güçlü. Ee, genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Hani e, bu cihazla alakalı aklınıza takılan bir şeyler varsa yorumlar kısmına belirtmekten kesinlikle çekinmeyin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.